Arkadaşlar, Gümüş İletişim'den herkese merhabalar. Bugün bir cihaz daha tanıtacağız. Oppo A31 cihazımızı tanıtacağız. Yeni çıkan bir cihaz. Hep beraber incelemesini yapacağız. Arkadaşlar, kutu açılımını beraber yapacağız. Cihazı açmadım ben de. Sadece jiletini söktüm. Hep beraber bakalım diye cihazı açmadım. Şimdi hep beraber açıyoruz. Şöyle şık bir kutusu var. Sağlam da gözüküyor. Yani bir özgüven veriyor açıkçası kutuda. Şöyle cihazı açmadan önce küçük bir kutu açılımı yapalım. Neler varmış kutuda? Bir bakalım. Kutuda arkadaşlar kulaklık vermiyor Oppo. Aynı Xiaomi gibi. Xiaomi de kulaklık vermiyor. Type-C değil bu. Normal USB kablo. Kaliteli duruyor. Göz güzel. Ben beğendim şahsen. Oppo'nun diğer serilerindeki şarj adaptörünün aynısı. 2.1 amper. Hızlı şarj özelliği var. Kutunun içerisinde size kırılmaz cam diye arkaya güzel bir kılıf veriyor. Şeffaf kılıfı güzel. Ben şeffaf kılıfları taraftarıyım yani. Daha çok güzel oluyor yani. İğnesi var yanında. Hem arkası belli oluyor. O kadar para vermişken cihazın arkası belli olması bence daha güzel, daha bir şık duruyor. Şimdi yavaştan cihazımıza geçelim. Cihazımız şu şekilde. Kutusunu kaldıralım. Cihazımız şöyle. Hep beraber şimdi açalım bu jelatini. Çok güzel bir rengi var. Şöyle göstereyim rengini. Cihaz çok şık duruyor yani. Alacak müşteri gayet mutlu edecek bir cihaza benziyor. Ya Oppo'nun cihazları gerçekten çok hoşuma gidiyor yani. Ben de kendim bizzat Oppo kullanıcısıyım. Yani beğeniyorum cihazı. Güzel yani cihaz. Cihazımızda 8 çekirdek mevcut. 2.3 GHz hızında. 4230 amper bataryası var. Ön kamerası 8 megapiksel çekiyor. Arka kamera 12 megapiksel. Diğer iki kamerası 2 megapiksel. Üçüncü kamerası da 2 megapiksel olarak bize geliyor. Hafızası 64 GB, 4 GB RAM ile beraber bize geliyor. Cihaz gayet de iyi. Fiyat olarak da şu anda piyasa değeri 2500-2600 civarı. Damla ekran. Artırılabilir 256 GB'a kadar hızı artırılabiliyor cihazın. Yani alan müşteri gayet memnun kalır diye düşünüyorum. Arkadaşlar cihazı şimdi açacağım. Hep beraber kurulumu beraber yapalım. Hızlı bir kurulum yapacağım. Oppo'muz açılıyor.
Vaktinizi almamak için ben şimdi hızlı bir kurulum yapacağım. Ana menüsüne geçeceğiz. Arkadaşlar bize kurulumu ben yaptım şimdi. Bizi şöyle güzel bir ekran karşılıyor. Telefonun arka ekranı arkasıyla beraber ön yüzünü de ana menüsünü de bu şekilde yapmışlar. Bence hoş bir görüntüsü var yani. Kurulum yaparken de aynı bu renk tasarımıyla ilerliyorsunuz. Yani güzel bir fon yakalamışlar burada. Şöyle bir genel bir incelemesini yapalım. Şimdi Oppo'larda bir özellik var. Dedim biraz önce de konuştuğum gibi ben bir Oppo kullanıcısıyım. Şu özelliğini gerçekten çok seviyorum Oppo'nun. Hem bu yan tarafa çevirerek ana menüye ulaşabiliyorsunuz. Hem de yukarı çıkartıp buradan da ulaşabiliyorsunuz. Yani iki tane deneyimi size aynı anda sunuyor. O yüzden bu cihaza bence ben okeyim. Yani gayet de memnunum. Alınabilir bir cihaz yani bence. Kamerasına bir bakalım şöyle bir. Hep beraber bir inceleyelim. Şöyle bir tasarımı var cihazın kamerası. Gayet ön kamerası güzele benziyor. Aynı şekilde arka kamerası da öyle. Yani bu cihaz fiyat oranına göre de yani insanları tatmin edebilir. Tavsiye ederim bu cihazı. Almanızı öneririm. Genel olarak güzel bir cihaz. Hani oyun uzun süreli bataryası var. Oyunda gayet net oynayabilirsiniz bu cihazda. Yani şarj konusunda sıkıntı çekeceğini zannetmiyorum. Ben de Oppo'nun A5 2020'si var. O cihazda ben 1,5-2 gün net bir şarjda kullanıyorum. Aynı şekilde bir ki onun da 4000 amper, bunun 4230 amper bir bataryası var. Daha çok gider. Yani cihazı öneririm. Şöyle bir tasarımda şık bir tasarım var arka kısmının. Genel olarak bu şekilde bu cihazımız. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Başka da bir şey yok şu anlık. Cihaz bu şekilde. Arkadaşlar size bu videoda A31 tanıtmaya çalıştık. Genel olarak güzel bir cihaz. Almanızı tavsiye ederim. Fiyat olarak da iyi. Dediğim gibi 2500-2600 civarı bir fiyatı var. Alanlar memnun kalır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.